Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den daha bir kare gelmiş oldu. Gamze Erçel'le birlikte oldukça güzel görüntülerini paylaştılar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gamze Erçel'in ve ablası Hande Erçel'in esrarengiz görüntüleri geliyor. Ve sizler için severek paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımız birbirinin ardınca geliyor. Mükemmel ikilimizden her günkü gibi muhteşem görüntüler, göz okşayıcı kareler, birbirinden güzel görüntüler geliyor ve ben de sizler için paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, paylaşımlarımız her zamankinden de muhteşem ve daha da güzel görüntüler gelecek ki yine severek izleyeceksiniz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin severler her zamanki gibi mükemmel görüntülere hazır olun. Çünkü sizler için daha da güzel sürprizlerimiz olacak.